Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Yiğit ve Eymen var. Hoş geldin Yiğit'le Eymen.
Hoş bulduk.
Evet, hoş bulduk. Yiğit sen de hoş bulduk de.
Hoş bulduk. Şey,
Alkışlayalım.
Hoş bulduk.
şey arkadaşlar geçen hafta sözümüzü verdik. Üç kişi ee, vi- video ee, çek ee, neyse arkadaşlar.
Evet.
Evet işte ee, sözümüzü verdik, tuttuk
Çekeceğiz dedik. Çekeceğiz dedik.
Anam.
yani. Üç kişiyiz. Eymen, senin.
Ee, şey şimdi imkansız oynayalım. İmkansız oynayamıyoruz. Hesapla üçleme. Aa, almışsın.
Onu seç.
Onu
Ben neyi alacağım biliyor musun? Bok, bok şeyleri var.
Go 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 go.
Bak bunları alacağım. Hangisini alayım?
Ben destansı yaşıyorum. Destansıdan sonra renkli geçeceğim. Ay renkli.
Ha, bunu al, aldım zaten. Bak bunu almama çok az kaldı bak. Burada hangisini alayım bak.
Başlayalım o.
Başlayalım.
Evet başlayalım arkadaşlar.
Evet şimdi. Boring. O bende yok ama bende iyi. İyisi var. Hadi lan.
Hadi. Arkadaşlar şimdi oyuna gireceğiz.
Evet. Şimdi oyuna gireceğiz.
Kay biraz ama.
Eymen biraz sesli konuşalım.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi oyuna gireceğiz.
Videoda da söyleyebiliriz.
Evet zaten ya bir daha.
Videoda söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Takipçilerimiz bir şey ol, ol, olmaz diyor.
Arkadaşlar al, abone olun arkadaşlar ne olur.
Bak yemin ederim.
yüz abone olun, size hediye göndereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Yalan değil bak yemin ederim Allah Kur'an çarpsın.
Evet arkadaşlar başladık şimdi.
Şimdi e, Eymen sonları şey yap.
Evet
Ya. Aa öldüm ben.
Eymen ölme. Aa, Eymen öldü.
Öldüm ben oğlum.
Eymen öldü.
Eymen öldü.
Olabilir öyle şeyler. Ben şimdi arkadaşlar.
Evet.
Max seviyedeki
Ya destansı şeyim gitti.
Max seviyedeki Edgar'ı seçeceğim.
Evet.
Max seviye Edgar.
Ee, ben
Bir kostüm var.
Evet arkadaşlar ben
ben Spike'ı seçeceğim. Ben Spike'ı seçeceğim.
Durun. Hazır yapmayın. Arkadaşlar benim yirmi altı karakterim var. Eymenlerini de söyleyeyim.
benimki altmış iki karakterim var.
Seni.
Benim elli dört.
Benim de yirmi altı arkadaşlar.
<laughs>
Hadi arkadaşlar başlayalım.
Arkadaşlar benim Edgar'ın max seviye kostümü de var iki tane.
Belki de max seviye. Belki de esas seninki.
Benim de max seviye. Benim, benim robot robotla kostümüm var.
Seninki efsane.
Benim de o gösterdiğim kostüm var, çok güzel Eymen'e.
Edgar'ın, Edgar'ın.
Eymen'in de benim de çok güzel.
Edgar'ım e, o artık aslında kemikler içinde kemikler var.
Ya sanki
Kaç dakika baksın?
Evet.
takipçilerimiz bilmiyor.
En fazla on dakika yapar.
Tamam.
En fazla on dakika.
Dur bakalım.
Ee, şimdi
Arkadaşlar.
Sıfır oynatma.
<laughs>
Arkadaşlar biraz bağır, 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 bağırıyor
benim gülüşüm biraz komik.
Evet arkadaşlar.
olabiliriz çünkü ya sus
Çünkü e, çünkü
videodayken sesimiz gelmiyor, o yüzden bağırıyoruz.
anan ananı evet o yüzden bağırıyoruz ama size ama size bağırmıyoruz.
Öldür, öldür.
Sadece videoda e, sesimiz gelmiyor.
Öleceksin. Öleceksin.
Ben ölmem.
Oğlum kıyafete de bak lan Edgar'ın.
Ölmeyin yeter.
Tamam. Kız erkek. Kız erkek Spike'ı.
Öldürdük be.
<laughs> Kız erkek Spike'ı.
Tamam sakin. Ya Dynamite çok kötü zaten.
Dynamite. Ana. Tekte bir öldürdü.
Anam benim. <laughs> Çok az kaldı. Lan!
Yağmın.
Ananı.
Hadi lan.
Aa bok yedim.
Boku yeme.
Hayır canım, <laughs> canım da olsun öyle gelsin. Ya iki kişiler ama ben ne yapayım ya? Hayır, hayır, hayır Selin Selin yapma Selin.
Ananı ananı. Yok.
Evet arkadaşlar.
Hay amına.
Arkadaşlar ya aşağıya alın.
otuz sekize kırk. üç tane şey alacağım. Yes.
Herkes en iyi karakteri alsın arkadaşlar.
Ben Edgar'da Edgar'da çok iyiyim.
Aa şuraya kadar bak.
Tamam Edgar'ı.
Şuraya kadar efsanevi elliye kadar gider üç bin
Evet arkadaşlar.
Hayır herkes efsanevi alsın.
milyon. Belki efsanevi zaten.
Tamam. Neyse onu seç. Eymen'in kostümü çok güzel Edgar.
Aynen öyle. Ama onun e, ama robotun daha renkleri var. Yapma oğlum. Zaten biz görünmüyoruz.
Hadi arkadaşlar.
Oğlum ya haftaya görüntümüzü mü açacak?
Adamsın.
Evet arkadaşlar, şu an başladık.
Evet arkadaşlar benim bu karakter var. Çok güzel.
Ben e, Spike'ın kız ko kostümünü çok bayıldım.
Yani bu adam çok güzel. Şuna bakın.
Bir de Peti, Peti de var. Peti de kız.
Abla ben ee, ben Edgar'la çok iyi oynuyorum.
Heh.
Evet, şimdi adamlar gelecek öldürecek göreceğiz.
Evet. Ben de oynuyorum.
<laughs>
E yani.
Benim ultim geldi. Dur bekle.
Aa geliyorlar.
Sessiz sim olsun ya.
He hemen gitmeyin kanka. Ölürseniz tek kalır.
Tamam ona.
Aa onu öldür Selin.
Ananı. Ananı.
Aa, öldürdüm. Çok iyisin. Bekleyin öldürsün. Bak mesela geliyor ya rakipler, bekleyin.
Bekle bekle.
Bekleyin
İki,
Benim ultim geldi.
sen.
iki sayı var.
Ultim geldi. Aa, ben öldürebilir miyim?
Tamam hadi. Ben burada.
Ama hemen gitme kardeşim.
Hadi gel kanka. Ben yardım edeyim. Eymen'e yardım edelim.
Bak hemen öldün gittin ya hemen. Bak tek kalacak. Ha, çok iyisin.
Teşekkürler.
Kim öldürüyor? Aa.
Aa! Yaşasın be! Yes be!
Kötü öldürüyor.
<laughs> Öyle yapma, direkt basma.
Evet arkadaşlar.
Ben taktiğini biliyorum.
Ha.
Giz bir ara efsanevi çıkıyor dedi.
Lan.
Hayır. Bak. Bak. İkili çıktı. Bak dörtlü çıktı.
Ah be.
Bak dörtlü çıktı. Dört tane geldi.
Evet arkadaşlar.
Bak. Hayır.
Gizemli hadi. Ananı. Ya bu ne ya?
Ya gizemli senin. Ya gizemliden bok gibi.
Uy. Uy.
Ben on sekiz.
Yok.
Stare ikili basma.
Gizemli.
Yes. Kostüm senin.
<laughs>
Evet
Ya.
Ya amına koyayım.
arkadaşlar, e, ablama kötü bir kostüm geldi.
Ya gizemli ya. Efsanevi çıksa ne alırdın?
Bak şu geldi, göstereyim.
Herkes efsane. Herkes güzel ses.
Nerede ha? Ya bu da amına koyayım ya.
Hayır bir kere.
Bu daha güzel. Bunu mu seçsem?
Evet arkadaşlar, e,
Bunu seçeyim mi?
Ha?
Bunu seçeyim mi?
ben Max seçtim.
Hayır hayır şeyi seç bak.
Neyi?
Evet arkadaşlar, ben e, adım
En şeyi bak. Bak göstereceğim şimdi.
Göster.
neydi lan?
Nerede ama?
<laughs>
Eymen Pro'ymuş lan.
Onu mu? Tamam.
Herkes şeyi seçecek.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Tamam lan.
Wow.
Herkes iyi karakter seçecek.
Ee, ben Edgar seçeyim mi? Edgar ben iyiyim.
Tamam seç. O değil.
Ben de esasındayım.
Hadi.
Wow.
Hadi oğlum. Gerizekalı mısın? Kafam mı yok?
Yapmayın amına koyayım. <laughs> Videoda yapmayın amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Mega kutu açtık.
Hay amına.
Altın yolla. Götümleri salladım.
Selim bak rastgele basma. Taktiği yap, tamam mı?
Wow.
Hı hı.
Gizemli çıktı.
Evet.
Ben güçlendim.
Hep gizemli çıktı amına.
Eyvah, sallanmamaya geldi. Evet.
Tamam.
Herkes biliyor bunu. Herkes biliyor.
Sana sallanmaya
Ananı ya. Tek bırakmayın.
Tamam be.
geldi.
Aman.
Bir dakika geldim. Özel gücüm geldi.
Benim şeyim var.
Ne am?
Amına koyayım.
Eymen beni de öldürüyor.
Ben sana öldürmedim.
Oğlum ikisini tek öldürdüm, gördün mü?
Evet.
Öldürmedim.
Oha.
Kaçıyordum. Sen bekle.
Bir dakika geliyorum. Ananı.
Hemen gitmeyin. Öldürecek.
Ananı.
Eymen ölme. Canım çok az.
İki kere öldüm ya.
Canım çok az. Anam gelme.
Oğlum kaç dakika oldu lan video?
Kaç dakika bak? dokuz dakika oldu.
Evet arkadaşlar.
Evet, dokuz dakika.
On, bu bundan sonra bitirelim.
Ya yardım edin oğlum.
Hı hı. Hay amına.
Bundan sonra bitirelim videoyu. Aa, iki arkadaşım da yok.
Tamam. Ana. Ama bir şey olmaz.
Aa, boku yedim. Kaç saniye? dokuz saniye not.
Er arkadaşlar.
Edgar var. Aa, boku yedim.
Arkadaşlar.
Ne?
Oo! Aa!
Ha gelin ya. Eymen ölme.
Aa!
Ölmem mi?
Bu savaş bitmez.
Oo, öldürdüm herkesi.
Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim?
Bu savaş bitmez.
Kıyafeti harika lan. Ananı.
Hayır sen.
Oğlum oradan oraya nasıl geçiyor amına koyayım? O kıyafet. Hay amına koyayım ya.
Ya sizin kafanızı ya. En
Evet.
on dakika oldu.
azından. Tamam bitir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Bugün
Oğlum ben söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kal.
hoş hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Hoş kere, yüz kere, yüz, yüz kere söyledik.
Görüşürüz.
Kapat.
Sen.
Kapat.